Gelişen teknoloji uçak teknolojisini de oldukça fazla etkiledi haliyle. Özellikle İkinci Dünya Savaşı sonrasında pervaneli motorlardan jet motorlara geçen uçak teknolojisi zaman içerisinde ses duvarını bile aştı. İşte gelişmiş teknolojik savaş uçaklarından birisi de Eurofighter Typhoon'du. Birçok kişinin merak ettiği Eurofighter Typhoon hakkında neler biliyoruz? Eurofighter Typhoon nasıl üretildi? Bu uçakların teknik özellikleri nelerdir? Birlikte bakalım. Eurofighter Typhoon Avrupa Birliği yapımı çok amaçlı çift motorlu bir avcı savaş uçağıdır. En önemli yapısal özelliği yatay stabilizenin önde olması ve delta kanatlı bir avcı savaş uçağı olmasıdır. Tasarımı Fransız Dassault Rafale, Rus MiG ve İsveçli Saab Gripen uçakları temel alınarak yapılmıştır. Çeviklik ve gelişmiş elektronik sistemleri en belirgin özelliklerindendir. bin dokuz yüz yetmişlerin ortasında Fransa, Almanya ve İngiltere European Combat Aircraft programını oluşturdular. bin dokuz yüz yetmiş dokuz yılında konsorsiyum üyelerinin ihtiyaçları doğrultusunda, örneğin Fransa'nın ana taşıyıcı olma gereksinimi ihtiyacı doğrultusunda program tekrar revize edildi ve yeniden oluşturuldu. Eurofighter'ın ilk uçuşu yirmi yedi Mart bin dokuz yüz doksan dört tarihinde test pilotu Peter Weger tarafından Bavyera, Almanya dolaylarında gerçekleştirildi. Test uçuşunda kullanılan prototip şu anki Eurofighter E F iki bin modeliydi. bin dokuz yüz doksanlı yıllar uçağın geliştirilmesi ve projenin yürütülmesi konusunda oldukça verimli geçmiştir. Son olarak uçağın üretimiyle ilgili yapılan anlaşma sonucunda İngiltere iki yüz otuz iki, Almanya yüz seksen, İtalya yüz yirmi bir ve İspanya seksen yedi Eurofighter sipariş etmiştir. Bunlardan yüz on iki adedi bu uçağın daha gelişmiş modeli olan Trench üç A modelidir. İngiltere kırk, Almanya otuz bir, İspanya yirmi ve İtalya yirmi bir adet Trench üç A modelinden sipariş etmiştir. Siparişlerin toplam bedeli dokuz milyar eurodur.
Ülkeler satın aldıkları oranda projeye ortak olmuşlar ve paylarının son şekli ise şöyledir. İngiltere British Aerospace ile yüzde otuz yedi, Almanya D A S A ile yüzde yirmi dokuz, İtalya Air Italy ile yüzde on dokuz buçuk ve İspanya CASA ile yüzde on dörttür. Dünyada sadece Almanya, İngiltere, Fransa, İspanya, İtalya, Avusturya, Suudi Arabistan ve Umman'ın elinde bulunuyor bu uçaklardan. Katar yirmi dört, Kuveyt ise yirmi sekiz adet Eurofighter Typhoon siparişi vermiş durumdadır. iki binli yıllarda uçak üretilmiş ve artık uçuyordu. Yani artık yeni pazarlar bulma ve satış yapma zamanı gelmişti. Vakti zamanında petrol zengini Arap ülkelerine pazarlanmaya çalışmadan önce bu uçaklar ülkemize de teklif edilmişti. Hatta o zamanlar pazar bulmak için en zor zamanlarını yaşıyorlardı. Hatta Türkiye'ye ortak üretim ve yeterli adette sipariş verilirse tam kaynak kodu transferi de teklif edilmişti. Teklif kısaca şöyleydi. kırk adet kadar alım için montaj ve kısıtlı sanayi katılımı, seksen kadar alım için kapsamlı sanayi katılımı, ortak üretim ve bir kısım kod paylaşımı, yüz yirmi adet ve üzeri alım siparişleri içinse tam kaynak kodu paylaşımı ve kapsamlı teknoloji transferi de önerilmişti. O dönemde Eurofighter Typhoon'u pazarlamakta zorlanan ve Türkiye gibi büyük bir pazarı kaçırmak istemeyen Avrupa devletleri bir adet Eurofighter Typhoon'u Türk Hava Kuvvetleri kamuflajına boyadı ve Türkiye'nin de katıldığı bir tatbikatta bu şekilde uçurdular. Türkiye'nin uçağı uzun süre test etmesine de izin verdiler. Hava kuvvetlerimiz böylece uçağı gerek pilotları gerekse yer ekibiyle uzun süre deneyimleme fırsatı buldular. Sonuç olarak ise tamam, uçak hava üstünlüğü görevlerinde oldukça yetenekliydi. Hatta ilk dört plus savaş uçağı olduğu bile doğruydu. Yani beşinci nesile geçiş için bir ara uçaktı. Fakat uçak hem çok pahalıydı hem de bizim konsept ve beklentilerimize uymuyordu. Görev profili açısından esnek değildi. Bakım tutum açısından kabus gibi karmakarışık bir yapıya sahipti. En önemlisi de dörtte bir gibi, yani yüzde yirmi beş gibi oldukça ciddi bir arıza çıkarma oranına sahipti. yüzde yirmi beş oranında uçuşa başlamadan yerde sorti iptali ya da uçuş sonrasında minör arızalarla karşılaşıp görevi iptal oranına sahipti. Sonuç olarak ise Türkiye tercihini otuz adetlik F on altı Block elli Plus'tan yana kullanmıştı ve üstelik yeni bir proje olan F otuz beş projesine ortak olmuştu. Yani hava kuvvetlerimiz tarafından yapılan testler neticesinde uçak sadece hava hava üstünlüğü için üretildiğinden çok pahalı ve işletme masrafları çok fazla olduğundan dolayı tercih edilmedi.
Ancak her ne kadar sorunlu olsa da bu onun iyi bir uçak olduğu gerçeğini değiştirmiyor. Hava hava savaşları için çok ideal ve manevra kabiliyeti ise oldukça yüksektir bu uçakların. iki bin yirminin Kasım ayında ise İngiliz Hava Kuvvetleri'ne ait iki adet Eurofighter Typhoon eğitim amacıyla Konya üçüncü Ana Jet Üssü Komutanlığı'na geldi. Milli Savunma Bakanlığı sosyal medya hesabından Eurofighter'ların görüntülerini paylaştı. Bu paylaşımlarla beraber sosyal medyada da acaba Türkiye tekrar bu uçaklara mı yöneldi tartışması alevlendi. Türkiye'nin bu uçakları yakından incelemek istediği, ileride satın alabileceği iddiaları tekrar dolaşmaya başladı. Eurofighter'ların A B D'nin F yirmi ikisine rakip olarak geliştirildiği, F yirmi ikilerin bu uçaklara karşı en önemli üstünlüğünün radar izinin çok daha düşük olması olduğu ileri sürülüyor. Manevra kabiliyeti oldukça yüksek olan Eurofighter Typhoon bir tatbikat esnasında F yirmi iki Raptor'a kilit atmayı başarmıştı. iki Mach hıza ulaşabilen uçağın bakım masrafının ve birim maliyetinin yüksek olduğu, savaşa hazırlık durumunun da rakiplerine göre zayıf olduğunu savunanların sayısı da oldukça fazla sosyal medyada. Tabi Türkiye'nin bu uçaklara yönelmesinin sebebinin Yunan Ekathimerini gazetesinde Yunanistan Savunma Bakanlığı'nın A B D'ye altı adet F otuz beş siparişi vermeye, daha sonra F otuz beş sayısını yirmi dörde çıkarmaya hazırlandığını yazmasının sebep olduğunu söyleyenler de var. Sonuçta Ege Denizi'nde Yunanların elinde F otuz beş yani beşinci nesil bir savaş uçağı olacaksa Türkiye'nin kendi projesi olan T F X'ler gelene kadar geçecek olan süre içinde buna bir cevap vermesi gerekiyor. Bunu da dört plus nesil bir savaş uçağı alarak yapacağını söyleyenler oldukça fazla. Eurofighter Typhoon'un teknik özelliklerine gelirsek, uçak iki adet Eurojet E J iki yüz motoruna sahip. Tek ve çift pilotlu versiyonları vardır. Yapabildiği en yüksek hız iki bin üç yüz doksan kilometre saattir. Uçağın uzunluğu on altı metredir. Bir veya iki mürettebatlı modelleri vardır. Kanat açıklığı on bir metre, kanat alanı ise elli bir metrekaredir. Boş ağırlığı yüz on ton, yüklü ağırlığı ise on altı tondur. Maksimum olarak yirmi üç ton ağırlık ile kalkış yapabilir. Yakıt kapasitesi ise beş bin kilogram yani on bir bin libredir. Uçağın maksimum hızı yüksek irtifada iki bin dört yüz doksan beş kilometre saat yani bin beş yüz elli mil, deniz seviyesinde ise bin beş yüz otuz kilometre saat yani dokuz yüz elli mildir. Menzili iki bin dokuz yüz kilometredir.
One of the experimental in the water, so let's go around of the air control.
Kullandığı mühimmatlara gelirsek, NATO envanterinde bulunan neredeyse bütün mühimmatları atabilir. yirmi yedi milimetrelik Mauser B K yirmi yedi topuna sahiptir. Füze olarak ise çok çeşitli füzeleri kullanma yeteneğine sahiptir. Başlıca kullandığı füzeler A G M seksen dört Harpoon, A G M seksen sekiz Harm, A G M Armiger, A G M dokuz Sidewinder, M yüz otuz iki Asram, M yüz yirmi Abram'dır. Başlıca bomba olarak ise Paveway iki, Paveway üç, geliştirilmiş Paveway, J D E M bombalarını kullanma yeteneğine sahiptir. Bu uçaktan bizde olmalı mı? Yani Türkiye bu uçakları almalı mı sorusuna benim kişisel cevabım ise hayır olacaktır. Artık bizim tüm enerjimizi ve maddi imkanlarımızı kendi yerli projemiz olan T F X projesine harcamamız gerektiğini düşünüyorum. Sonuç olarak dünyadaki en iyi savaş uçağı kendi ürettiği savaş uçağıdır.
Alpha Sierra.
Engaging. Store away. Sam returning to base.